Hayırlı sabahlar, kolay gelsin. Tamam, buralarda bir
Kardeşim.
Bir ara ver. Çayınız var mı ya?
Hayır, kahve yapıyorum da.
Asıl simit verin. Buradan mı başladın? Buraya atacaksın. Buraya atacaksın. Ondan sonra
Abi
abi çay söylemiyorsun, bir şey söylemiyorsun. Hemen buraya çay. Nerede burada şey?
Nerede çaycımız? Ben bana
Bana dokunuyorlar ya. Aldım bana.
Aldım.
Müdürüm hoş geldiniz. Ya Emre bir çay söyle ya.
Helal başkanım.
Nerede? Çaycı nerede söyleyeyim ya?
Mehmet'i tamam.
Abi kamışın oradan mı söylüyorsun?
Yönlendiriyor.
Ya orada aynen
Murat abi! Murat abi!
Bizleri içeri koyar.
Çay geliyor zaten şimdi.
Çay mı geliyor?
Çay aşağı in. Ne aşağı in? Aşağı insin. Bir betonumuz da geldi. Burayı da atıyoruz şimdi değil mi? Buraya mermere bak. Evet, süper.
Bundan sonra şey yapacağım. Başkanım, böyle
Tamam. Zaten buraya salla olur, bu işi bitti.
Sıva işte 2 hafta sürer. İş. 8'ine kadar bir boya bile vurulmuş olur.
Allah. Doğramalarına bu.
Oo.
Birisi olduk valla. Bak bak bak.
Araç ayarlayacağım.
Alalım
Yukarıyı tamam, buradan gidiyor. Dönene kadar ama.
Evet.
Bir aşağısı var. O da 2 gün sürer. Şapa mapa. Ondan sonra montajı yapıyoruz. Şimdi şu sıvası falan hakim. Hava iş bitse zaten bir şey bulursa.
Sen daha rahat. Ondan sonra
Montaj ya o da sıkıntı yok. Fayans mayans
güzel var.
Şeyde İzmir'den ismi vermiştim ama ne yaptığını bilmiyorum Ahmet abi. Nasıl onlarla görüşmüştüm ben işte de. Ağzına bir ses çıkaramıyorum. Ben bilmiyorum, çıkaramıyorum.
Nerede bizimkiler? Çay mı burada?
Ya çay geliyor.
Ama sen buraya geçin şöyle. Arayı çek, ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Ben bilgisayara bakan yok değil. Sen bir daha çalışacaksın, sen orada çalışırsın. Senin kolu kırık. Akşam kaynak yapmışlar. O yüzden altına girmeyin. Müşteri kolu şey yapmış. Başkanım kopmuş.
Ha.
Kaynatmışlar gece.
Aman.
Arabayı alalım da. Başkanım arabayı alalım oradan.
Arabayı. Emre, bana ver.
Ver başkanım. Devam ediyoruz.
Hani arabayı al.
Arabanın anahtarı üstünde.
Üstündedir.
Tamam. Çayları söyledim, geliyor. Çaylar bizden. Verelim. Evet, şu an Horhor Meydanı'ndayız. Gölpazarı'nın meşhur Horhor çeşmeleri. Evet, burada bir meydan ve çevre düzenlemesi yapıyoruz. Şimdilik Emre geldi. Emre sana vereyim. Simitleri koyalım. Simitleri şöyle koyalım. Hem simidi mi yiyin? Evet. Evet, herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Hayırlı tatiller diliyorum. Evet, şu an bulunduğumuz alan Gölpazarı Meydanı. Meşhur Horhor çeşmelerimiz bulunduğu alandayız. Evet, bu çeşmelerimiz Gölpazarı için çok önemli. Gölpazarı'nın tarihi için, geçmişi için bizim için çok değerli bir alan burası. Ve bu alana olabildiğince biz de özen gösteriyoruz, değer veriyoruz ve Horhor çeşmelerimizin adına yakışır bir meydan düzenlemesi yapıyoruz. Evet, sağ tarafımda, yani bana göre sağ tarafımdaki bu görmüş olduğunuz bu alandaki bütün evde var. Evet. Sen simitleri götür oraya, ben de al hepsini götür, ben de veririm, tamam mı?
Bu alanı komple sokak sağlıklaştırma ve restorasyon çalışmaları yapıyoruz. Perşembe günü de gel yanıma gel. Gel beraber çekelim. Gel bakalım. Perşembe günü Ankara'daydık. Orada gizli ziyaretlerimiz oldu işte. Kültür Bakanlığımızın ilgili, evet, nasılsın, iyisin? İyi bakalım. Kültür Bakanlığı'nın ilgili başkanlıklarına, ilgili müdürlüklerine giderek buradaki çalışmalarımız ve projelerimiz hakkında bilgi verdik. Ben özellikle Kültür Bakanlığımıza, Çevre Şehircilik Bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize çok ciddi destek oluyorlar. Buradaki çalışmalara çok ciddi bütçe kaynak da ediyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Enerji Bakanımız çok kıymetli hemşehrimiz, gurur duyuyoruz kendisine. Fatih abimizle ona teşekkür ediyorum. Vekilime de teşekkür ediyoruz. Çünkü burada gerçekten çok külli, çok kapsamlı ve bütçeli bir çalışma yapıyoruz. Bu biraz zaman alacak, hemen olmayacak. Ama bu projenin tamamı bittiğinde gerçekten Gölpazarı Bilecik'in en turistik, en gözde, en tercih edilir ve ziyaret etmek için insanların birbirine yarıştığı çok hoş, çok güzel bir meydan olacak. Evet, şimdi buradaki gördüğünüz iki tane evimiz tam karşındaki meşhur Songur'un lokantası. Biliyorsun değil mi lokantayı?
Biliyorum.
Burada yemek yedin mi?
Yedim.
Nasıl, yemekler güzel miydi?
Yemekler güzel var.
Güzeldi değil mi? Burada yine yemek yiyeceğiz. Songur'un lokantasında yine yemek yiyeceğiz inşallah seninle birlikte. Burada çok güzel bir konuk evi yapıyoruz. Çünkü konaklama tesisi çok önemli. Bunlar Cumhuriyet döneminin evleri ve ilk evlerinden. Yani Cumhuriyet döneminin ilk betonarme dediğimiz, yani bir anlamda işte ilk modern yapıları bunlar. Fakat zaman içerisinde artık bu binalar eskimiş, işlevini yitirmiş, ciddi anlamda da bakımsızlıktan, beycisizlikten harabe haline gelmiş. Fakat biz aynı zamanda Cumhuriyet dönemi evlerimizde böyle tadilat yaparak, işte, dekorasyon yaparak aynı zamanda restore ederek bunları da ilçemizin turizmine tekrar kazandırıyoruz. Evet, burada bugün çok yoğun hummalı bir çalışma var. Fakat biraz sonra buradan evet kapalı pazarımıza geçeceğiz. Orada da betonarme çalışmalarımız var. Ve Hemşehrilerin Müzesi'ndeyim inşallah. Panayır'da bu sene 1 Eylül'de Panayır'ımız başlıyor. Ve özellikle gurbetteki bütün hemşehrilerin Panayır'a bekliyorum. Sizin için sürprizlerimiz var. Çok güzel bir panayır hazırlıyoruz. Evet, çıkın çıkın gelin. Yıllardır özlemini duyduğunuz, hasretini çektiğiniz o eski panayırları inşallah bu sene 2022 yılında inşallah bir nebze de olsun sizi yaşatmak için arkadaşlarımızla var gücümüzle çalışıyoruz ve gayret ediyoruz. Evet, bu panayırda eğer bizleri yalnız bırakmazsanız, göl pazarımızı da ziyaret ederseniz çok daha da abi gel beraber anası beraber bitirelim. Dur kapanış yapacağız.
Yapalım başkanım.
Şimdi diyorum ki bu sene panayır var 1 Eylül'de. Ne yapsınlar?
İnşallah.
Çıkıp çıkıp gelsinler.
Aynen öyle başkanım.
Burayı bir coştursunlar. Burası neşelensin. Vay be şu göl pazarlar neymiş dedirtelim mi? Dedirtiriz inşallah.
Gece soruyor.
Evet, bu sene Panayır'da rekor bir katılım bekliyorum. İnşallah nüfusumuzun en az 5 katı.
En az 5 katı biz bir hemşehrilerimizi, misafirlerimizi Gölpazarı'nda ağırlamak için tüm hazırlıklarımızı yaptık. Ve çok güzel sürprizlerimiz de var Allah'ın izniyle. Sizleri burada görmekten çok büyük mutluluk ve kıvanç duyuyoruz. Evet, Gölpazarı Belediyesi'nin çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Daha yapacak çok işimiz var. Daha yolun çok daha başındayız. Ama Allah'ın izniyle hiçbir iş başlamadan bitmiyor. Biz başladık ve Allah'ın izniyle adım adım bu projelerimizi, bu işlerimizi bitirip Gölpazarı'nın en iyisini, en mükemmelini ve en güzelini en hızlı bir şekilde
Gel oldu niye geldin? Ne?
Eczaneye gideceğiz ya.
buluşturmak için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Ben bu vesileyle büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Ve güzel memleketim Gölpazarı'ndan tüm hemşehrilerimize sevgilerimi, selamlarımı ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Vesselam. Evet, çaylar geldi. Kesin.
Bilecikmedya.net, Bilecik'in haber sitesi.